Günaydın dostlar. Dün size yayın yapamadık. Bugün size bir banko kupon çıkarttım. 3 maç üzerinde duracağım. Ve %99 güveniyorum bunu kupona. Gruplarıma da verdim. Fazla maç içine girip de boğulmaktansa sıcak günlerde ben genelde Türk takımlarına yorum yapmaktan çekinirim. Bilmediğimden değil. Farklı şeyler olduğu için. Ama bugün Fenerbahçe'nin 3.5 üstü olacağına banko inanıyorum. 1.76, 1.80 gibi oranı var. Fenerbahçe'nin kendi sahasında, taraftarın önünde şov yapacağına inanıyorum. Çoluk çocukla çıksa Fenerbahçe bu takıma 3-4 gol atar zaten. Bunu banko koyacağız. Ludogorets Şampiyonlar Ligi'ne gireceğini tahmin ediyorum. Bir aksilik çıkmazsa. Onun da yeneceğini tahmin ediyorum. Ve bizim İsveç Ligi'nde bu hafta bizi çok yaktı ama Lugano deplasmanında oynuyor. Yeni çıkan bir takımla oynuyor. Üst koydum arkadaşlar 3 maçı. Ve 4.20 bir oran var. Fenerbahçe 3.5. Şampiyonlar Ligi elemeler Ludogorets yener. Ve İsveç Ligi'nde Lugano. Ben bunu 3.5'ta koyabilirim ama 2.5 garanti, 4.20 oranı var. Günün en sağlam kupon olarak sizlere öneriyorum. Ve bu kuponu kaçırmayın diyorum. Oynadığınızın biraz daha fazla oynayın. Bugün kazançlı çıkın. Bugün kazanacaksınız. Bu kupona %100 güveniyorum. Kendinize iyi bakın.